Bu sizlere karşısında yepyeni P U B G Mobile birlikteyim. Tabii ki de Ömer'le birlikte şu anda Duyu Squad bir şekilde Pochinki inişimizi yapıyoruz kardeşim. Pochinki. Abi nedir bu böyle? Eşkıya mısınız? No. S P Joker'ciyim. Çok iyi oynadı. Ömer yanıma gel çabuk. Seni tek başına bırakmak istemiyorum. Aa, Skull buldum. S P Joker'ciyim. Kendine dikkat edeceksin. Ömer çabuk ol. Birini bayılttım. Karşıda hatta direkt gitti o. Geliyor mu yanında mısın artık? Ömer. Gel şu önümüzü temizleyelim ilk önce, gel.
Bu ev, bu ev yüz otuz yüz otuz.
Burada var. Gel yanıma. Ha, bu ev bitmiş, karşıdaki ev. Burada gel. Burada burada burada. Lan sıkmayın artık ya. Bu direkt gitti. Allah Allah. Nerede bu adam? Aa, tabanca sıkıyor, gel gel.
O dediğim adam işte.
Nerede? Ha, burada lan bu ibne. Lan ibne. Ver lan şunları sen.
Abi sakin ol, sakin.
Lan yana yer burada, yana yer Ömer. Bak hala sıkıyor birbirine, gel gidelim. Dikkatli ol. Bak kaçıyor, aracı almışlar. Ömer yanıma gel, yanıma geldim direkt. Yanıma gel abisi. Gel. Sağımızı bitirmemiz lazım, gel. Bura bizi sıkıntı yaratır yoksa. Yanımızdan temizleye temizleye gidelim, tamam mı? Ha gördüm, her yerde adam var zaten. Bu evi temizleyeceğiz ilk önce, gel. Bayılttım bir. Bayılttım iki, hepsi gitti. A K M mi dedim. Ama bir yedi altmış iki yok ya, almam. Geldi, geldi, gel gel. Gel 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 gel. Nerede lan bunlar? Gel. Kardeşim. Bir bayılttım. İkisi de tertemiz kardeşim benim. İkisi de tertemiz. Kendinize çok dikkat edin. Abi şu Uzi nasıl sıkıyor böyle ya? Geldi.
Kardeşim sen de git bir. Şurada adam var sanki daha, gel gel. Orada görmüştüm ben bir kafa. Gelsene bir buraya. Pochinki'ye ne kadar adam atladı öyle ya. Aha burada bu evde. Aha. Allah kahretsin be. Aha o da dimdirek gitti.
Bana söylememişti.
Tamam bekle şunu lootunu alayım da. Abi M dört artık ya. Of, A K'liciyim. A K, A K. K doksan sekiz buldum. Şunu şuna geçirdim Ömer. Dikkatli ol tamam. Allah. Nerede gördün mü abisi? Abim gördüm. Abim gördüm, şunu al. Almazsan bunu şunu alsın kardeşim benim. Yes. Yes kardeşim benim, o mermileri içinde hisset. Aa gördüm. Buraya doğru bakıyor. O ne sıkıyor lan? Dikkatli ol, dikkatli ol. Sakın bayılma. O ne sıktı öyle lan? Canımı hissetmedim bir anda. Oha galaba galaba. Bir tane yedi. Bak bayılma dedim değil mi sana? Şu anda kurtaramam seni hiç. Ben bunları nasıl öldüreceğim şimdi? Bayılma dedim değil mi? Headshot yedi kardeşim. Abi çok kötü sıkıyor ya. Of Ömer of. üç Arabik'le nasıl uğraşayım ben? Arabik bir gitti. Arabik bir gitti. Aha. Orada bir öldü. Karşı evde adam var. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Arkamdan adam geliyor. Ananı avradını bak sen la oyun. Aa burada.
Lan oğlum. Burada ayak sesi kasak be kardeşim ya. Aa, mini sıkıyor. M dört sıkıyor burada. Aha. Gördüm seni kardeşim benim. Öyle tek yersin. Tamam mı? Dikkat et kendine. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Seni de gördüm kardeşim benim seni. Arabikler yetmiyor gibi. Siz de mi geldiniz lan buraya ha? Arabikler yetmiyor gibi siz de mi geldiniz lan buraya? Ha, gördüm sizin hepinizi, gördüm. Bak bana. Bak çocuk adam bana bir tane yedin içine. Onu yiyeceksin. Bekle. Bekle sen bekle. Sen tabii ki de kaçırmayacağım aslan parçası. Seni kaçırır mıyım ben? Ha? Güm şu patlasın sen orada bir. Göreme ha. Nereye gittin sen? Üstten mini, biri mini sıkıyor. Sık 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 sık. Hiç fark etmez kardeşim benim. M dört sık sen ha. M dört de bayıl sen. Pushlayacağım onu, ölümüne pushlayacağım lan size. Artık üç defa rezon attı, atma artık. Gördüm seni. Sen nereye gidiyorsun sen benden işsiz ha? Nereye gidiyorsun lan sen benden işsiz? Ne oldu lan? Üç kişi üstüme pushlamak kolay mıymış? Hepinizi darma duman ederim oğlum, akıllı olun. Biz de Türk'üz yani, oyunu biliyoruz. Kendinize dikkat. Hadi aslan parçası göster bir. Aa, ha arkadaşlar şöyle yemleri şu şekilde öldürebilirsiniz, tamam mı? Size tavsiyem. Size tavsiyem arkadaşlar, size tavsiyem. Bu fındıkları bu şekilde öldürebilirsiniz. Artık öleceksin mi yoksa söveyim mi? Canlı çıktı lan bu adam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye ölmüyor? Çık çık. Çık. Bir bombamız gitmez mi oraya peki? Ha? Hadi oğlum. Nerede lan o?
Ha. Aslanım. Aslan parçası. Ne oluyor aslan parçası? Öyle bir şey yok. Ahmet abi seni kaçırmaz. Aslan parçası. Aslan parçası. Önden sipariş şu an. Ne dersin? Şuna. Hadi bakayım kardeşim benim. Dört kişi var zaten. İki kişi orada. İki kişi de büyük ihtimalle karşıda. Bunlar birbirini geçirmiyordu büyük ihtimalle. Lan oğlum neredesiniz lan? Aha gördüm orada birini. Evet kardeşim, ben şu sizin tekerlekleri mi alsam? Derken bir tane yedim, bayıldım. Yalnız çok tatlı bayıldın. Ben şu sizin tekerlekleri alayım da. Ne olur ne olmaz şimdi kaçmaya falan kalkarsınız kanka. Hiç bence uğraşmayın bunlara ha. Ne dersiniz beyler? Bak sen. Sen bir şunu al. Bak ben size. Neredesiniz lan? Ben sizle uğraşmıyorum kardeşim. Ya da ben bekleyeyim abi, ben niye kendimi riske atıyorum ki? Şuraya geçer. Ben beklerim abi, siz öldünüz zaten siz. Şu karşıdakiler, bunlar sizi bırakmaz kardeşim. Şunları tokat şamar manyağı yaptım zaten. beş mi yapar? Şunları göremiyorum abi, bunlar sıkıntı zaten bana da ya. O benim. Hadi bakayım hayırlısı. Aha. Birini bayılttım arkadaşlar. Arkadaşlar son kişi. Abi son kişi. Bir tane ye. Yedi bir tane abi. Hadi bir açık. Şunu al. Abi mermim de bitiyor ki.
Abi bunlar ne olur alan dışı olsun ya. Ne olur arkadaşlar. Binle hiç bir tane yedi arkadaşlar. Bir tane daha yemedi. Spreyim. Oha. Oh yes be. Yes be arkadaşlar, yes. Bu kadarlık oyuncusunuz lan. üç bin yedi hasar be. Siz izlediniz abi, kaç tane vurdum ya. Spreyimi de yersin öyle. Bir tane arabada yiyip bir de spreyimi yersin kardeşim. Kendine dikkat et hadi. Hasarıma bak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kocaman öpücükler.